Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte PowerPoint'te çeviri nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli izleyicilerimizle birlikte. Belgenizde, elektronik tablonuzda veya sununuzda çevirmesiniz hücreyi veya metni vurgulayın. Yani burada seçmeniz gerekiyor aslında. Sağ tık yaparak seçebilir ya da direkt olarak onu vurgulayabilirsiniz. Gözden geçirir seçeneğini göreceksiniz. Çeviri seçiyorsunuz. Çeviriyi görmek için dilinizi seçin. Yani burada hangi dile çevirmek istiyorsanız onu seçin. Ekleyi seçin. Çevrilen metin birinci adımda vurguladığınız metnin yeri alır. Yani sağ tık yapıp seçmiş olduğunuz metnin yerine çevirdiğiniz dilin e, metni e, alacaktır ve bu şekilde değiştirmiş olacaksınız. Çeviri yaparak PowerPoint'te kendiniz e, tüm sunumlarınızı bilmediğiniz dil olsa bile kolaylıkla o hale getirebileceksiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.